İnternetten bir şey araştırıyorsun, çıplak kadın çıkıyor önüne bir anda. Böyle ifsada u- u- ulaştırsın diye bizi medya ve sosyal medya eliyle büyük bir çabaları var. Büyük bir çabaları var. Girin sosyal medyaya. Böyle bir atıyorum ilim adamlarının, bak ilim derken din adamları demedim. İlim adamlarının sayfalarına bir bakın. Meşhurlara bir bakın kaç takipçileri var. Sonra din adamlarının sayfalarına bakın kaç takipçileri var. Sonra bilim adamlarının sayfalarına bakın kaç takipçileri var. Sonra haysiyetini, şerefini, tüm namusunu ve iffetini o sosyal medyada karısıyla beraber sergileyen heriflerin, kadınların sayfalarına bakın kaç takipçileri var. Milyonlar milyonlar var. Türkiye'de bizim en sevdiğimiz hocalarımızın bile bir milyon anca bulursun. Çünkü onlara daha hazır bir zemin. Yine böyle sosyal medyada meşhur olmuş bir program varmış. Geçenlerde bir ödül almış. Oradan böyle iş biraz parladı. Ben buradan hatırlatmak istiyorum. Birbirlerine ana avrat küfreden programın böyle bir iki dakikasını seyrettirdiler, böyle videoyu gönderdiler. Hakikaten baktık, sonra biraz daha inceledik ki tam konuşalım diye. Programın özü şu. Birbirlerine ana avrat küfrediyorlar. Aynen. Bilmem ne çocuğu da diyor, bilmem ne de diyor. Mikrofonda diyor ki senin diyor fantezin nedir diyor. Cinsel fanteziler anlattırıyor. Cinsel organları konuşuyorlar. Program bu. Bir şey yok programda. Bir bilim, sanat, eğlence hani o da değil. Birbirlerine ana avrat küfredip cinsel muhabbetler yapan, hem de galiz galiz. Öyle öyle böyle cinsel muhabbet değil yani. İnanılmaz böyle aşağılık, belden aşağı bir program. Ödül aldı. Tebrik ettiler. Ne güzel anamıza sövüyorsun diye. Ne güzel bacımıza sövüyorsun, ne güzel namusumuzu lekeliyorsun diye herife ödül verdiler. Ha, ödül verdiler de devlet vermedi canım. Gene o mecraya hizmet eden, bu ümmeti ifsada götürmek isteyenlere güç veren bir kurum verdi yani. Bir özel sektör verdi. Oturup da ee, şey yapmadı yani. Devletimiz vermedi, ödül aldı deyip de burada devleti yaftalamalı şey değil derdim. Ama olsun ya, artık bunların ödül aldığı düşün, düşünebiliyor musunuz? Bunlar ödül alıyor.